Uzun zaman önce dünyada iki ırk hüküm sürerdi. İnsanlar ve canavarlar. Bir gün iki ırk arasında bir savaş çıka geldi. Uzun bir çatışmanın ardından savaşı insanlar kazandı. Canavarları bir büyüyle yer altına hapsettiler. Yıllar sonra Ebot Dağı 2010X. Efsaneye göre bu dağa tırmananlar bir daha geri dönmezmiş. Undertale çeviri Bora Yüksel ve Şenay Bozkurt. Evet arkadaşlar, bugün Undertale oynuyoruz. Öncelikle ben bu oyunu arkadaşlar videoyu çektim ama maalesef ki video kaydı gitmiş arkadaşlar. O yüzden tekrardan başlıyorum. Adım Kadir, evet. YouTuberSans. Arkadaşlar ben az çok oyunu biliyorum aslında. Çok hikayesini tam olarak bilmiyorum ama karakterlerden bazılarını falan biliyorum. Mesela Sans'ı biliyorum, Papyrus'u biliyorum. Bir de bu karakter bizim oynadığımız karakteri biliyorum. Adı Frisk mi neymiş adı. Bu yüzden videosunu çekmeye karar verdim. Umarım seversiniz. Şimdi bu çiçek ne bakayım orada. Hey ya, ben Flowey. Çiçek Flowey. Hehehe. Neden kendimi tekrar tanıttırdım? Kim olduğumu bilmemiş gibi yapman çok kabaca. Birisi sana düzgün davranmayı öğretmeli. Sanırım iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Tamamdır. Kalbi gördün mü? O senin ruhun, varoluşun simgesi. Ruhun güçsüz başlar. Ama çokça seviye alırsan büyütüp güçlendirirsin. Seviye neyi ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Biraz sevgi istersin değil mi? Merak etme. Seninle biraz paylaşacağım. Ne sevgisiymiş? Aşağıda sevgi paylaştıkça büyür. Minik beyaz arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hareketlen, toplayabildiğin kadar al. Tamam, alalım.
Lan. Seni salak. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Ananı. Geber. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır gelme gel. Ananı. Lan. Oha, o neydi lan? Ne kadar korkunç bir yaratık. Zavallı ve masum bir gence işkence ediyor. Sakın korkma evladım. Adım Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş diye bakarım. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Gel, mezarlığa geçmek için sana rehberlik edeyim. Bu taraftan. Oyun sesini biraz daha kısalım. Neymiş bu? Tepende beliren harabelerin gölgeleri için azimle dolduruyor. Canı tamamen doldu. Ha, bu kaydetme yeri. Tamam, kaydedelim. Dosya kaydedildi. Gidelim Toriel'in yanına. Yeni evine hoş geldin küçüğüm. Sana harabelerin işleyişini öğretmeme izin ver. Ne yaptım lan? Harabeleri bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek için onları çizmek gerekiyor. Lütfen kendini bunları görmeye odakla. Aa, biz de bastık. Buna basamıyoruz ya. Ne yapalım? Yalnız korkusuzlar geçebilir. Cesur olanlar, akılsız olanlar, ikisi birden olanlar geçemez. Ne alaka lan? Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Açman gerekenleri işaretledim. Tabelaları okumak için Z'ye bas. Tamam, onu biliyoruz zaten. Yolu takip et. Oha, gerçekten. Ne? Lütfen bu düğmeye bas. Toriel. Tamam, bastık. Buna da basalım. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya ilerleyelim. Yer altında bir insan olduğun için canavarlar sana saldırabilir. Bu duruma hazırlıklı olman gerekiyor. Her neyse, endişelenme. Yapacağın şey basit. Bir canavarla karşılaşınca savaşa girersin. Savaştayken dostça bir sohbet başlat. Bir süre oyala. Ben çatışmayı sonlandırmak için geleceğim. Cansız makine konuşarak pratik yap. Cansız makine karşılaştın. Eylem iş yok. Eylem yapalım. Konuş. Makine konuştun. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Toriel senden memnun. Kazandın. Kazancın 0 TP ve 0 altın. Aa, çok iyi. Sen çok iyisin. Bu odada başka bir bulmaca var. Acaba çözebilecek misin? Froggit sana saldırıyor. Froggit. İltifat et. Tehdit et. İltifat edin. Froggit'e ne dediğini anlamadan beni de pohpohlandı. O tip ne oğlum? Arkadaş tipe bakar mısınız ya? Şu tipe bak. Tipe. Kazancı 0 TP 0 altın. Hiçbir şey kazanamıyoruz biz ya. Ne yazıyor burada? Bir batıdaki oda doğudaki odayla aynı çaldığına sahip.
Burada ne yapacağız? Bulmaca bu ama neyse. Şimdilik elimi tut. Bulmaca buymuş da bizi elimize tutturuyormuş. Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Diğer bölümler daha uzun olacak. Çünkü eğer sevilirse bölümler gelecek. Sevilmezse yani bilmiyorum. Bulmacalar şu an çok tehlikeli. Buraya kadar çok başarılıydın evladım. Ama senin için zor bir isteğim olacak. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet. Gel lan buraya. Hayır, kaçıyor. Nereye gidiyoruz biz ya? Toriel'li kimse neyse. Bilmiyoruz ki. Keçiye benziyor. Sütun var lan burada. Hı. Selamlar evladım. Endişelenme. Seni terk etmedim. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman çok tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa araman yeterli. Usludur, tamam mı? Vermedi ki oğlum hiçbir şey elime. Aha telefon. Merhaba de kendi hakkında ona ne de flört. Flört ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Eşyada bir şey yok. Durum. Kadir seviye 1 can 20, saldırı 0, savunma 0, silah, sopa, zırh, bandaj. Uy uşağım neymiş bunlar? Zırh. Alo ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İleride açıklamam gereken birkaç bulmaca var. Kendi başına çözmen tehlikeli olur. Kendine dikkat et. Tamam mı? Buna gitme. Bırak bırak. Pardon insan. Canavarlarla savaşların için bir tavsiyem var. Belirli eylem yapman ya da onları canlarını çok az bırakana kadar savaşman gerek. Onlar seninle savaşmak istemeyebilirler. Bir canavar seninle savaşmak istemezse lütfen merhamet et insan, bırak. Tamam, burada bırakalım arkadaşlar. Yaprakların arasında coşkulu ışıltılı için azimle dolduruyor. Can tamamen doldu. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanız yeterli. Undertale'ın gelmesi için lütfen like atın arkadaşlar. Ben bu oyunu bayağı sevdim çünkü. O zaman hoşçakalın. Bay bay.